İşte bu.
Böyle bir yarrağı var bak böyle.
Amına koyayım ya.
Ee, çok komik.
Evet, çok komik.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan
Bir bitmediniz amına.
gelme bu kültür reçetede ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A rapim ile geri
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
balansa yeni disco fiski toz dumansa yeni D N A. Negatifi atma atla dönsün pozitif sana kat ve katta yeni D N A. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uva yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uva yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni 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 D N A. D N A. Yeni D N A. D N A.
Sikeceğim yapacağınız işi.
İyi misin dayı? Osuruk kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Yeni D N A. İçime içime
Anlıyorum.
vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetede ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A rapim ile geri balansa yeni disco.
Böyle bir yarrağı var bak böyle.